Aldık. Güzelce hamurumuzu yağladık. Şöyle iyicene yağlamalıyız ki dostlar, börek kuru olmamalı. Şöyle güzelce yağladıktan sonra birazcık koysana aynı. <clears throat> Koy koy biraz daha. Heh. Bakın dostlar, bu şekilde ekmeğimizin her yerine ne yapıyoruz? Kırmızı kırmızı biberimizi güzelce şu şekilde eliyoruz. Bu bunun olmazsa olmazı dostlar.
Toz biber.
Ondan sonra da şuradan parmağımızı takıyoruz. Hop çekiyoruz. Oleni ne yapıyoruz? Bu şekilde koyuyoruz. Bakın. Sonra da şu şekilde düzelterek harika bir görünüm elde ediyoruz. Siz sevgili dostlar, bakın içi için bir kilo patatesimiz var. üç tane soğanımız var. Maydanozumuz var. Yağımız var.
Anneciğim bu arada sen ne iş yapıyorsun?
Börek yapıyorum sevgili dostlar. Ben ne dersem siz onu yapın. Günaydın. Ben gezmelerde de durmuyorum. Her şartta, her koşulda elimden geldiği kadar size bir şeyler yapmaya gayret ediyorum dostlarım.
Şu an en sevgili yeğenlerine
Evet, şimdi önce torunlarım torunlarımdı. Şimdi yeğenlerim yeğenlerim. Benim paşalarım var burada. Prenseslerim var. Allah herkese prensesleriyle, paşalarıyla güzel zamanlar geçirmeyi nasip etsin. Allah bana nasip etti, geldim burada. Yeğenlerimle harika günler geçiriyorum. Kardeşlerimin evinde, kız kardeşimin evinde. O zaman daha çekme. Daha niye çek? Sevgili dostlar, ben patatesleri doğrarken kızım da içeride soğanımızı güzel bir kavursun. Bakın bu şekilde doğruyorum. Mümkün olduğu kadar bu şekilde ince doğruyorum patateslerimizi.
bir bardak sıvı yağ.
Sevgili dostlar, bakın böyle bir kaşık salçamızı da koyuyorum. Yemek kaşığıyla bir kaşık yeterli. Eğer evinizde salçanız yoksa toz biber de kullanabilirsiniz. Biz toz biber yerine birazcık böyle salça kullandık. Çünkü patateste çok salça güzel olmuyor. Ben yakıştırmıyorum en azından.
Şimdi böyle güzelce karıştırdıktan sonra bakın şöyle azıcık karabiber koyuyorum. Karabiber yakışır. Siz de baharatlarınızı kendinize göre ayarlayın lütfen. Bize göre değil. Bakın harika. Bugün kardeşimin evinde yapıyorum dedim ya yemekleri dostlar. Birazcık da şöyle nane ama gelinimizin eline sağlık. Harika kurutmuş maşallah. Şimdi böyle kavurduktan sonra patateslerimizi içine koyacağız. Altını söndüreceğiz dostlar. Hazırlamış olduğumuz karışımımızı patateslerimizin içine döküyorum. Çünkü çok fazla şey etmemize gerek yok. Allah rahmet eylesin, babaannem derdi ki şöyle bir dibini dolandırıverin derdi. Bak yağsını hep aldık güzel. Kıydığım maydanozlarımı da döktüm içine. Karıştıracağız. İçimiz hazır. Bu kadar. Böyle ölçerek koyuyorum. Ortalama bir kilo, bir buçuk kiloya yakın un koydum. Bu kadar un da bize yeter. Hadi azıcık da benden olsun. Biliyorsunuz dostlar, benim bendenim bitmez. Şimdi şöyle bir havuz açıyoruz ortasına. Bir kilo harika el yapımı koyun yoğurdumuz var. Koyun yoğurtları sütleri katı olduğu için nasıl oluyor? Güzel oluyor. Bir bardak normal ev yoğurdu da olur ama ben yoğurdumuzun cinsini söylüyorum.
Herkes koyun yoğurdu bulamayabilir anne. Ha. Bir bardağı.
Ondan sonra bir su bardağı yağımız var. Bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı da tuzumuz var. Sevgili dostlar, şekerimiz yok. Şekeri alıp geleceğiz. Bu şekerimizi al da gel. Toz şeker. Sevgili dostlar, bir, iki, üç, dört tatlı kaşığı da sirke koydum. Yani iki yemek kaşığı. iki kaşık, iki buçuk kaşık da şeker koyuyorum dostlar. Şeker mayayı canlandırır. Şimdi de mayamızı da üstüne ilave ediyorum. Bir paket, herhalde on gramlık. Ortasını açtığımız havuzun içinde yoğurmaya başlıyorum. Yoğurduğumda görüşürüz. Su da tabii ilave edeceğim. Şöyle biraz da su koyacağım. Suyu aldığı kadar dostlar, ölçüsü yok. Tamam.
Sevgili dostlar, şimdi şu, şu ikisini birini altına birini üstüne, şunları da en üstüne. Harika, gör, gösterimi güzel. Böyle çocuklarınızla, benim gibi torunlarımızı geçtik yiyenlerimizle harika bir börek yiyeceğiz. Misafirlerimize ikramlık. Böylece tamam beze. İşte tamam. Bir tepsi börekliğimiz hazır.
Üstünü de örtelim.
Üstünü örtelim, mayalanmaya bırakalım dostlar. Burada yumuşacık böyle güzel kabar kabar olmuş dostlar. Hemen açmaya başlıyorum. Hemen elimizin bile açılacak kadar güzel yumuşacık bir hamurumuz olmuş. Bunu çok büyük büyük açmayacağız dostlar. Bunu açması kolay. Tepsimizin büyüklüğünde açacağız Allah izin verirse.
Açtım.
Şimdi dostlar bakın tepsimize göre açtık. Bu çok basit kolay bir börek. Ama misafirlerimize de hani gerçekten ikramı, albenisi harika bir börek. Tepsimizi yağlamıştım dostlar. Hakkınızı helal edin ha. Yaşlılık yaşlılık. Şimdi ıh. Aa, buna biraz acı biber atacaktık.
Anne.
<laughs> Sevgili dostlar bakın. Güzelce ne döktük hamurumuzun içine, tepsimizin içine. Çünkü bu çok öyle emek isteyen bir börek değil. Ama albenisi benim demeyen bir börek. Olur şimdi bacım. Şöyle yerleştireceğiz. Dostlar ben elimle yerleştiriyorum. Siz istiyorsanız kaşığınızla yerleştirin. Ne yapayım, elimi her şeye vuruyorum da buna vurursam ne olacak? Evet. Bakın şimdi böyle güzelce yerleştirdik. Şimdi ikinci ekmeğimizi açalım. Sevgili dostlar, şimdi yiyenlerimle torunlarımı açtık. Torunlarım da duymasın benim burada öyle dediğim ama şimdi yiyenlerimle yiyeceğiz Allah izin verirse. Yiyenlerime göre yapıyorum bu böreği de. Siz de misafirleriniz yiyenlerinizse, hele de çocuklarsa söz konusu, of, bakın harika oldu. Şimdi bunu kaldırıyoruz. Şimdi geçtik üstüne.
Sevgili dostlar, böyle bezelerimizi ayarlayalım ki güzel güzel açalım. Şimdi altı tanesini bir kere de açacağım dostlar. Ama küçük olacak. Onun için çok büyük bir şey beklemeyin tabii. İstersen hızlandırmışa getir direkt.
Tamam anne.
Sevgili dostlar, bugün burada öyle bir poyraz çıktı ki ekmeğimiz hemen kuruyor. Size hemen bir tanesini gösterivereceğim. Sonra bitişini göstereceğim. Şimdi bakın böyle güzelce ne yaptık? Ekmeğimizi açtık. Sonra aldık. Güzelce hamurumuzu yağladık. Şöyle iyicene yağlamalıyız ki dostlar, börek kuru olmamalı. Şöyle güzelce yağladıktan sonra birazcık koysana aynı. <clears throat> Koy koy biraz daha. Heh. Bakın dostlar, bu şekilde ekmeğimizin her yerine ne yapıyoruz? Kırmızı kırmızı biberimizi güzelce şu şekilde eliyoruz. Bu bunun olmazsa olmazı dostlar.
Toz biber.
Ondan sonra da şuradan parmağımızı takıyoruz. Hop çekiyoruz. Oleni ne yapıyoruz? Bu şekilde koyuyoruz. Bakın. Sonra da şu şekilde düzelterek harika bir görünüm elde ediyoruz. Siz dostlar bakın harika oldu. Böyle böyle kaç tane ekmeğimiz giderse üzerine o şekilde devam edeceğiz. Bakın dostlar, ben elimle sürüyorum dostlar. Siz isterseniz fırçayla da sürebilirsiniz. Çünkü ekmeğimizin her yerine yağın değmesi çok önemli. Bakın çok güzel oldu. Şimdi tekrardan ne yapıyoruz? Biberimizi eliyoruz üzerine. İçine ıspanak koyabilirsiniz. Ne bileyim peynir koyabilirsiniz. Ee, ne istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Yani içine e, illa patates koyacağınız diye bir kuralımız neydi? Yoktu. Bakın sevgili dostlar, şu şekilde güzelce yerleştiriyoruz.
İşte sevgili dostlar, oldu harika bir böreğimiz. Çocuklarımızın seveceği, misafirlerimizin gerçekten aa bunu nasıl yaptınız diyebileceği çok güzel harika bir böreğimiz oldu. Şu şekilde. Bakın dostlar, bunun en önemli şey özelliği, çünkü bunun üzerine şey sürmüyoruz. Başka hiçbir şey sürmüyoruz. Süsü kendinde. Onun için ne yapıyoruz? Elimizi batırıp güzelce şöyle iyicene yağlıyoruz ki güzel kızarsın, böyle mis gibi olsun, harika olsun diye.
Bir durun.
Tereyağımızla şöyle tereyağımızla ne yapıyoruz? Şöyle üzerini güzelce bir yağlıyoruz ki pırıl pırıl böyle yumuşacık harika olsun diye. Sevgili dostlar, işte harika oldu.
Mesajımız.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın. Harika bir böreğimiz oldu. Sunumunda görüşürüz.